Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk videomda eğer görmediyseniz, izlemediyseniz onun uzantısını da atarım. Tıklarsınız, onu da izlersiniz. Bu video bir devam videosudur. Evolve'lar için yeterli Pokemon kasmam gerekiyordu. O Pokemon'ları da kastım. Şimdi onları da evolve edeceğim. 20. seviyeden 21. seviyeye çıkmıştık. 24. seviyedeyiz. 25. seviye olacağımıza inanmıyorum ama şimdi evolve etmeye başlayalım. Lucky Egg'imizi açtık, bu sefer unutmadık. Evolve etmeye başlayacağız arkadaşlar. Evolve edeceğimiz yaratıklar bunlar. Bu kadar. Bu favoridekileri evolve etmeye başlayalım. Öncelikle unuturum diye şunu bir Eevee olan ismini Jolteon yapacağım için Sparky olarak değiştiriyorum. Bir kere yaptım ama devamında yine yapabilecek miyim bilmiyorum ama denelim. Fark etmez aslında, ne verirse versin. Şu anda onu gözetecek durumda değilim. En baştan başlayalım. Lucky Egg'imizi açtık, vakit kaybetmeyelim. Ponita'mızı evolve ediyoruz. Birçoğunu Pokédex'e kaydetmeyecek çünkü hepsi var neredeyse bende. 110-111 tane Pokemon var Pokédex'te. 1229. Evolve ediyoruz Sparky'mizi. Jolteon gelmesi lazım. Gelmeyebilir. Vaporeon geldi. O bir kereymiş demek ki. Neyse, önemli değil. Vaporeon da bayağı güçlü olacak. 1.9K bekliyorum. 1.8K. Düşük geldi bayağı. Yani 1.9K ile 2K arasında olmasını bekliyordum. Neyse. Slowpoke diyoruz. Yes. Slowpoke'umuzu evolve ediyoruz. 1.4K. Güzel. Exeggcute. Bunu şimdi power up yapmayacağım. Power up yapmak istiyordum ama sonra power up yaparım. Bir Exeggutor'u alalım. 1.8K. Evet. Psyduck. Evolve. Yes.
1.4K. Venonat, Venomoth yapacağız. 1.1K bekliyoruz arkadaşlar bundan. Bakalım beklentimiz 1.1K geldi, evet. Evet, Jigglypuff'ımızı, bunu da Pokédex'e kaydedecek. Pigglytuff yapacağız. 1.3 1.4K bekliyorum arkadaşlar. 182 HP'si. Normalde her zaman göremezsiniz. Neyi vuruyormuş? Dark vuruyormuş. Fairy vuruyormuş. Dark vuran çok yaratığım var ya. Neyse, 1.3K. 3.5. Staryu. Seni de evolve edelim. Doğru düzgün Staryu gelmiyor. Bunu aslında favoriye almamıştım. Bunu dese 3K. Goldeen. Bunu da yapalım. Bitireyim. Sonrakileri tamamlayayım. Zamanınızı çalmayayım. Bu Nidoran'ı da bir hallederim. Sırayla gidiyoruz. Aslında bir Nidoran 825 Tentakulumuz. Evolve edelim. Neymiş? 1.1K. Bende vardı zaten. 1.1K. Horsea. Diğer Horsea'miz çok dandik olmuştu. Bu o kadar dandik olmayacak. En azından bir 1K'yı geçecek herhalde. Bunları da evolve ettiğime göre diğer dandik olan evolve ettiklerimi satabilirim. Yakında yeni özellik gelecek. Takas edebiliyoruz diyorlar. Ben bunu arkadaşlara dağıtmak istiyorum da. Bekletirim. 1K. Gastly. Gastly de neyse edeyim. Evolve edeyim. Muk kalmış orada gördüğünüz gibi. Bir de bunun bir büyüğü Gengar. Krabby. Şunu da bir evolve edelim. Beğenmedim fazla ama ondan sonrasını hallederim. Neymiş? Sandshrew. Sandshrew. Bu kadar sessiz harf kullanırsam ben okuyamam onu. Şu gördünüz. Allah kısmet ederse Raichu'yu herhalde en son yaparız. Raichu, Pikachu'yu biraz zor buluyoruz. Ekans. 1K bile olmadı. Senin evine ateşler salayım ya. Bari 1K olaydın. Bak bu da 1K olmazsa ben arasında tutarım zaten. IV'si düşük olsa da. Maksat göstermek, hava atmak.
Bu Pidgey'yi yapayım. Sonra ne var? Rattata'yı da en güçlüsünü yapayım. 1.2K çok güzel geldi. Tahmin ediyordum. 359'luk Rattata. Bunu da bir Raticate yapalım. 900 1K arası bekliyorum. 1K olursa 912 rezalet. Ben ne yapayım ama? Hızlı vuruyormuş diyorlardı. Hiç Raticate'le girmedim savaşa mavaşa da. Şu Zubat'ı da yapayım. Araya düşmüş. Şu Rattataları, Pidgey'leri de yapacağım arkadaşlar. Bakayım ne kadar süremiz kalmış, ne kadar es kalmışız. 10 tane hayalet tipi Pokemon yakalamışız. Kaç XP aldık göremedim mi o? Gösterdi mi ki? Onları da evolve edelim. Yeterli zamanım var. Size Pokédex'i mi göstersem, Pokemon'ları mı göstersem? Pokemon'ları göstereyim. CP'sine göre. Böyle arkadaşlar. Bu tarz. Şu pinsiller çok pis. Ya bir yerde çok çıkıyor ya bir yerde hiç çıkmıyor. Ne bileyim. Şunun bir evolve'u daha var. Yeterli kendi yapamadım. Bu direkt bana böyle geldi. Yani Machop'ken yapmadım. Direkt bana Machoke olarak geldi. Neyse arkadaşlar. Bir tane de Electabuz'um var. Orada ilginç olan diğer Pokemon'ları da görmüş olursunuz. Biraz daha aşağı ineyim. Seal'ım da evolve olacak da onun şekeri yetmiyor. Rhyhorn, Dratini. Bazıları şekerleri yetmediği için yapamadım. Charmander falan filan. Pokédex'e bakalım. Kaç olmuş? 114 olmuş. Bir tane de Charmeleon mu? Charmander'ın bir büyüğü. Görüp kaçırdık.
Böyle arkadaşlar. Pokédex'te az yer kaldı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu videonun devam edeceğim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Şu andan sonra ilginizi çekecek pek fazla bir şey yok. Şu kalanları da evolve edip videoyu kapatacağım. Neymiş burada, ne oluyor? Gideyim bunu da mı alayım? Hepinize iyi günler arkadaşlar.